Merhabalar, Özlemin Lezzetli Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli olan bir tarifim var. Yumuşacık süt ekmeği yapacağım. Buyurun yapımımıza geçelim. Derin bir kasemizin içerisine iki buçuk su bardağı sütümüzü alıyoruz. Yarım su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Ardından eritilmiş yarım su bardağı margarinimizi ekleyelim. iki adet yumurta akımızı da ekleyelim. Sarısını üzeri için ayırıyoruz. Bir yemek kaşığı kuru mayamızı da alalım. Bir çay kaşığı da kabartma tozumuzu ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Evet, güzelce karıştırdık. Geri kalan unlarımızı da ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu toparlamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettik. Kasemizin içerisini unlayarak hamurumuzu içine alalım. En az bir saat dinlendirelim. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa yumuşak olacaktır ekmeğimiz. Bir saat dinlenen hamurumuz mayalandı. Elimizle toparlayalım.
Hamurumuzu bölelim. yirmi tane beze yapalım. yirmi tane bezemizi merdane yardımıyla açalım. Bu şekilde yuvarlayalım. Kenarlarını yapıştıralım açılmaması için. yirmi tane bezemizi aynı şekilde hepsini yapıyoruz. Tepsimize yaptığımız hamurlarımızı alıyoruz. Ayırmış olduğumuz iki tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağımızı alıyoruz. Çırptıktan sonra hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Hamurumuzun üzerine beyaz susamla mavi haşhaş da döküyorum. Hamurumuzu fırının en düşük ayarında mayalandırıyorum. Mayalandırdıktan sonra kabaran ekmeğimizi yüz seksen derecede pişirelim. Ekmeğimiz pişti. Yumuşacık oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.